Patates fasulye eker mi bu köy?
Yok yok, şu anda hiçbir şey ekilmiyor. Şuraya sağ taraf içeri gir dolanak abi bir tane.
Allah Allah.
Şu taraf Abdül abinin evi deminki gösterdiğimiz.
Susuzluktan dolayı yani bir şey ekilmiyor yani.
Şuraya girek mi sağ tarafa? Burada rahmetli ölen muhtarımızın evi. Şu tarafa gir.
Orayı çeker zaten. Sağ tarafı çek kameracı.
Sağ tarafa giriyorum. Şuraya aşağı iniyor abicim, aşağı in.
Sola mı?
He he, sola bir in.
Tamam.
Şuraya Çakır Ünal'ın evi karşı. Bura köy konağı dedik, demin çektik zaten. Orada Cesur Ağa'nın evi. Şura. Orada Mesut Kağan'ın evi var. He. Geç karşıya doğru. Bura Kur'an kursumuz. Şura. İmam evimiz. Bura bizim Ali Osman'ın evi. Çocukların oraya sola gir abicim. Burası Sait Kağan'ın evi. Adını alan şimdi dedim ya demin bir tane oda açık en son onun torunu yani bunlar da.
Hmm.
Onun şeyi. Kardeşinin çocuğu da onun adı. Burası Yahya dayımın evi. De burada bir annesi var yaşlı.
He.
Ondan bir yere de röportaj yapar da bir şey yaparsan 5 dakika. Girersen gir.
Vallahi sen bilin muhtarım, çekek diyorsan çekek yani.
Bir evdeyse bir sorak da tamam.
Sonuçta sen bilirsin. Belki müsait değildir. Belki çekmek istemez, bilemeyiz.
Bir sorayım da, bir sorayım da dur bakayım.
Ha, yok çekiyor.
Geçsin, geç.
Sen anlat emmoğlu.
Beraber mi?
Ne oluyor bu adam, ne oluyor demirine memirine?
O kaynağı yapıyor. Onun işi gücü bu.
Kaynak mı yapıyor?
<laughs> İşi gücü bu bunun.
He.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Adın ne senin?
Elmas.
Elmas.
Sungur.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum sizin gibi.
Gördüm hacı.
Kurban olsun bacım. Sizden izliyorum oğlum.
Bu sıra kalma.
Mıhtardan memnun musun?
Bu sıra kalma vallahi.
Buyur.
Mıhtardan memnun musun?
Memnun ol benim oğlum, oğlum.
Memnun.
Ha senin oğlun.
Ya.
Mıhtar senin oğlun mu?
Benim oğlum.
Annesi misin sen?
Ya.
Anne.
Dayımın hanımı, dayımın hanımı.
Dayısının hanımıyım, dayısının.
Ha.
Dayımın hanımı.
Dayısının hanımı, anladım.
Evet kızım, ha.
He, dayımın hanımı.
Niye?
Bir selam gönder bakayım.
Selam gönder çocuklara, ne dışarı olanlara, dışarıda kızlara, torunlarına.
Ha. Çok selam söyle. Torunlarıma şaşırttım adları neyse.
Hepsine gelenle söyle bacım.
Torunlarıma hepsine selam söyle kızım.
He.
Haydi güle güle sağ ol.
Kaç tane torun var?
Doğulu sayamam şimdi.
Dolu 15 tane 20 tane.
Ne 15'i bacım, 50-60'a çıkar.
İsimlerini hatırlamıyor musun?
Hastayım hasta.
Torunların ismini bilmiyor musun?
Bilmez ne bilsin ki.
Samet, Kürşat, Sinan, Satı, Kübra, Elmas,
Ha.
Hı.
Süheyla, Durdaniye, Bahtiyar, Yahya.
Hani bilmiyordu.
Ya sen daha sen şimdi.
Ha, adı aklıma geldi. Fikriye, kız gelinlerim.
5 tane oğlu var şimdi.
Ha.
Bacım. 2 tane de kız var.
Sen de bir selam gönder abi.
Bunların 10'ar tane 5'er tane çocuğu olsa.
Memlekete, vatana hepsine selam olsun.
Hadi kızım, ha.
He.
Sen de bir selam gönder.
Herkese selam olsun benden. Beni tanıyanlara, oğluma, kızıma, herkese kızım.
Çok selam söyle. Ha. Aman selam.
He.
Kime?
Uğur onu unuttuydum.
Uğur torunu, dayımın oğlu.
Hadi.
He.
Tamam.
Sağ ol ya.
Hadi hoşça kal yenge.
Gidiyorum. Şey mi var?
Bana mı ya?
He, şuraya bir sol tarafa hemen girek çıkak.
He sana yaktım al kameracı.
Ne yapayım, kameracıyı ihmal ediyorsun.
Sola mı girek muhtarım?
He, sola girek.
Muhtarım cuvara mı veriyordun sen?
Ya vereceğim dur. Cigara içiyor mu ki?
Yok ya. Aha araba var görüyor musun?
Heh.
Araba park etmişler görüyor musun?
Sözümü. Musa dayım onu kaldırsın atsın sana zahmet Musa dayı şunu ya.
Vay anasını görüyor musun?
Şuradan bir dolanak çıkar hemen.
Bu kimin motoruymuş ya? Motoru mu traktörü mü ne bu? Römorku da var. Allah Allah.
Şunu bir yoldan al ya. Bura Mahmut dayımın evi. Kendi de şu anda rahatsız.
Ha.
Hanımı da öldü. Allah rahmet eylesin yengem.
Nesi var?
Yengem öldü. Çocukların evi çok da şu anda herkes gittiler. Oğlunun yanında kalıyor Sarıkaya'da.
Hı.
Kendi ameliyat oldu, rahatsız. Demin geldi ya Ziraat Odası Başkanı Şevki.
Ha.
Onun abisi.
Ha.
Dayımın oğlu olur bunlar. Bura Mehmet dayının evi bak sağ taraf. Geç abicim yukarıya şuradan dolanak. Şevki Başkan'ın evinden oradan. Tam öyle bir zaman oldu ki yaprak dökümünde geldiniz. Köyün güzel şeyli zamanında gelmediniz.
Daha önce çağırdın da
İçeri girersen gir. Girmezsen şuradan dön. Burada Şevki Başkan'ın evi.
girer.
Ziraat Odası Başkanımız
Şöyle çek bakayım.
Ya şey de çok oturdu cami orada.
Şevki Güngör'ün.
Evlerin önüne iyice girseydi şöyle gezerek.
Neyse ikinci çekimde daha geniş kapsamlı yaptık.
He, şuradan dön abicim.
Ya sıkıntı yok.
Erken geleceğim.
Bu da benim yeğenim bak.
Değil mi?
He, bu benim yeğenim.
Ya.
Dön abicim dön, çıkıyor buradan.
Tamam. Dönek buradan çıkak. Başkanımın serası da var, görüyor musun? Ekiyor mu acaba serası?
He, kendine göre ekmez olur mu? He. Şey değil mi?
Selam selam.
Çocuklara neye selam salarsan Songül. Kameraya çıkmak istemezsen öyle normal salarsan. Kapatabilin kameranı şu anda buraları aldık. Buradan yukarı çıkıyor. Köy, bu aşağı bitti şu anda.
Şu girişteki evlere al.
He he, oraları alacağız.
Şimdi buradan yukarı çıkıyor. He, ben şurada ineyim.
Tamam Musa sen oradan.
Davut Paşa şurada bir.
Tamam gelin siz yukarı gelin hadi. Bu da Cesur Yılmaz arkadaşımız. Faruk Yılmaz. Geç abicim. Devam et yukarıya. Fazla karanlamadan dolanak. O yanıya gidek de bizim bu yanıya sonra mı gerek? Davut Bey.
He, burada tarafa bak.
He.
Zaten giderken burayı da alır böyle.
O zaman şu yoldan gitseydim o evleri de alırdık. Neyse. Daha yukarıda
O oradan görür oradan. Biz göremiyoruz da kamera görür.
camları hep aç. Bizim bu yolumuz yani burada şey arasında grup yolu olarak çok işlek bir yol.
Ha.
Ama bir türlü sıcak asfalt yaptıramadık.
Neden yapılmıyor peki?
Seneye söz verdiler bakalım, Allah izin verirse seneye yapılacak. Yani burada öteki kaldı bizim bura çalışır. Bu tarafta çünkü yol, köy çok. Bura Fuat Aslan'ın evi.
Ha.
O tarafa geçecek mi? O karşıda evler var oralara da. Oradan dönüşte geçecek. İleriye gidek.
Oradan şöyle alarak döneriz.
He. Tamam, oradan ileriden dönek. 5 dakikada oraya ineceğiz ya. Orada da bir yaşlı teyzemiz var. Arif abinin hanımı. Bizim başkanın. Minibüsçüler Kooperatifi Başkanı. Buralarda bir gelekene diri kalan muhtarın evi değil.
He.
<laughs> He.
Giderken alıyor zaten.
Arkalar almaz.
Giderken alıyor zaten. Şu karşıdan mı geçeyim, şuradan mı gireyim?
Aşağıdan girecek.
Tamam, aşağıdan
Buralarda amcamın çocuklarının evi. Şakir'in, Yusuf'un. Karşıdan alır onlara şöyle de. Önünü kapalı, iyideler kapatıyor. Burada hayvancılık yapıyorlar bunlar da işte. Amcamın çocukları.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.